Kapatılır. Yani milyonlarca insanın iradesi, talebi, isteği, varlığı kapatılamaz. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Bu kumpas davalarıyla hiçbir şey elde edemezsiniz. Bu ülkedeki halklar refah içinde, demokrasi içinde birlikte ortak bir yaşamı hak ediyor. Bu ülke böylesi bir ekonomik krizle yaşam mücadelesi vermeyi hak etmiyor. İnsanlarımız açlıkla e, terbiye edilmek isteniyor ve halkımız bu koşullarda yaşamayı hak etmiyor. Bunun tek bir yolu var. Birlikte mücadele etmek. Birlikte bu tekçiliği, bu e, onur kırıcı yaşamı, açlığı, sefaleti bize dayatanlara karşı birlikte mücadele etmek gerekiyor.
Ve sizler hep birlikte bu bozuk düzeni değiştirmek için e, çalışmak mecburiyetindeyiz. Ben siz inşaat mühendisleri kardeşlerimizin de gerek ilimize gerek ülkemize emeklerinizle inovatif ve çağdaş bir medeniyet anlayışıyla daha güzel yarınlara inşa etmenizi umuyorum. Bu niyet ve duygularla her birinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah ilimiz için en hayırlı netice çıkar. Sonuç ne olursa olsun kazanan inşaat mühendisi kardeşlerimiz olsun.
Birçok konular konuşuldu burada. Ben e, sizin kendi sorunlarınızla ilgili birkaç kelam etmek istiyorum açıkçası. E, ülkemizdeki ekonomik durumun e, hepimizin tarafından malumudur. Fakat e, okulunu bitirmiş olan değerli genç mühendis kardeşlerimizin işsizliği, işsizlikle ilgili sorunları daha büyük bir sorundur şu anda. Bizim aslında bu konuda burada gündeme getirmemiz gerekmektedir. Ben bir kardeşiniz olarak, Van'da siyaset yapan bir arkadaşınız olarak, belki bir ağabeyiniz olarak e, bazı şeyler söylemek istiyorum. Ben Van şehrinin e, mimari kimliğinin olmadığını düşünüyorum. Bu mimari kimliğini altyapısıyla, üst yapısıyla modernize edecek olan kişiler, beyinler sizlersiniz. Bizler siyasi parti temsilcileri olarak sizlere kapımızın sonuna kadar açık olduğunuzu beyan etmek durumundayız. Hepinize kapımız sonuna kadar açıktır. Bu e, yapacağınız oda seçimlerinden sonra çıkaracağınız raporları, şehrimizle alakalı sorun ve sıkıntıları rapor etmeniz, bunları proje haline getirmeniz, bunları gerek belediyeler aracılığıyla, gerek siyasi partiler aracılığıyla gündem maddesi haline getirmeniz bizim temennilerimizdir. Bu temennilerimiz doğrultusunda, bu duygularımız doğrultusunda sizlerin sadece oda başkanlığıyla anılmasını istemiyoruz. Yılda bir, iki yılda bir sadece oda başkanlıklarıyla değil, yerel seçimlerde, belediyelerde de söz sahibi olmanızı istiyoruz. Çünkü bizim şehrimizin altyapısal sorunları ve ne yazık ki e, Büyük bir köy halinde.
İçi eğitimler düzenledik. Ee, arkadaşlar özellikle şunu belirteyim, pandemi sürecinde meslek içi eğitimleri devam ettirmek gerçekten bizim için çok zor oldu. Çünkü e, meslek içi eğitimlerimizi başlattığımız takvim tarihinde pandeminin en çok yoğun olduğu, insanların bu konuda çekinceleri olduğu bir döneme denk geldi. Hatta eğitimcilerimiz e, eğitim esnasında Covid'e yakalandılar. Bazı programlarımızı iptal ettik ama elimizden geldiğince bu eğitim sürecini sağlıklı bir şekilde yürütmek için çaba gösterdik.